Red Team.
Selamun aleyküm.
Herkese merhaba. İbrahim RS kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün size duyduğunuzda şaşıracağınız 30 ilginç bilgiden bahsedeceğim. Bu ve buna benzer bilgi içerikli videolardan haberdar olmak isterseniz ve gündemden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. En ilginç 30 bilgi. 1. Futbol oyuncularının çoğu bir maç sırasında ortalama 11 kilometre koşar. 2. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. 3. Kırbacın çatlama sesi çıkarmasının sebebi ucunun sesten daha hızlı hareket etmesidir. 4. Titanic'in inşasına 7 milyon dolar harcanmıştı. Filmin maliyeti ise 200 milyon dolardı. 5. Su aygırları üzüldüklerinde terleri kırmızı renk alır. 6. Her hapşırıkta beyin hücrelerinin bir kısmı ölür. 7. Kalbin yeri dolayısıyla sol akciğer sağdakinden daha küçüktür. 8. Gülmek stres hormonunuzu azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. 6 yaşındaki bir çocuk günde ortalama 300 kez gülerken yetişkinler yalnızca 15 ile 100 kez arası gülerler. 9. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. 10. Dönmeye çalışırken kanatları kopmayacak olsa Boeing 747 ters bir şekilde uçabilecek sisteme sahiptir. 11. İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıklarının 86.000 katı kadar beslenirler. 12. Hapşırırken burnunuzu ve ağzınızı aynı anda asla kapamayın. Gözleriniz yerinden çıkabilir. 13. Madison'daki bir matematik öğretmeninin sahip olduğu dünyanın en zeki domuzu çarpım tablosunu 12'lere kadar ezberlemişti. 14. Antik Yunan'da zengin aile çocukları hayatları boyunca kılsız olmaları için doğdukları anda zeytinyağına batırılırlardı. 15. Her Labrador Retriever ara sıra muzlar hakkında rüya görür. 16. Hayatınızın yaklaşık 6'da biri çarşamba günlerinde geçer. 17. Ucunu açacağınız kalemi alüminyum folyo sararak kalemtıraşınızın bıçaklarını keskinleştirebilirsiniz. 18. Her gün 12 yeni doğan bebek yanlış aileye veriliyor. 19. Amerikan otoyollarında yaklaşık 123 milyon araba kullanılıyor. 20. Dünyanın en geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende 160 araba yan yana gidebilir.
21. Hamam böcekleri kafaları kopsa bile birkaç hafta daha yaşayabilirler. 22. Tayvanlı bir şirket buğdaydan yenebilen mutfak gereçleri üretiyor. 23. İnekler bir günde insanlardan 200 kat daha fazla gaz üretirler. 24. 10 sentlik paraların kenarlarında boyunca 118 kabartma çizgisi bulunur. 25. Yusufçukların ömürleri yaklaşık 24 saattir. 26. Zürafalar yaklaşık 53 santimetrelik dilleriyle kendi kulaklarını temizleyebilirler. 27. Zürafalar susuzluğa devlerden daha iyi dayanırlar. 28. Japon balıklarının hatırlama ömürleri yaklaşık 3 saniyedir. 29. Gıda renklendiricileri eklenmeseydi eğer kolanın rengi yeşil olurdu. 30. Suudi Arabistan'da kadın kocasına kahve yapmazsa boşanma yaşanabilir.
Go.